Hele hele ninne olasan,
Allah'dan bulasan.
Güzelmiş çirkinmiş
ne fark eder ki?
Bugün bir iki başardın, bir şarkı daha alamadı. Bir alkış alalım gerçekten.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
Lerzan abla, açıklama yapabilir miyim?
Abla derken?
Sanki seni.
Oyunculuk eğitiminiz var mı?
Yok. İzmir'de bir mağarada doğdum.
Sabah sen evlenmek ister misin?
Onun için yatıp kalkmıyorum yani Lerzan gibi.
Biz hiç evlenme teklifi görmedik Sabah'yla.
Kendi adına konuş.
Düş. Düştüm. Çek yukarı, tekme.
Kaçıncıyım?
Birinci sen.
Kimem?
Babosan.
Aklınız fikriniz kimde?
Sende.
Benimki de sizde. Kara üzüm habbesi.
İbo Show yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.